A K F İ L Filtre Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Tarık Dinçer, Türkiye'nin bir filtre üreticisi gibi görünse de ihracatının üç katı ithalatı olduğuna işaret ederek rekabet gücünün artması için sektörün güç birliği yapması gerektiğini söyledi.
Ham maddede ve özellikle ana mamullerde e, üretici pozisyonda olmamamızdan ötürü e, biz ithalatımız da artmaya başladı.
İskenderun nokta org T V'ye konuşan A K F İ L Filtre Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Tarık Dinçer.
Bayağı bir genişledi. Çünkü ithalat artık e, ihracatı, ihracatı birkaç kat katlamaya başladı. Biz işte ihracatımızla övünüyoruz ama fakat son tahlilde baktığımızda ithalatımız da bayağı arttı. <clears throat> Özellikle pandemiden sonra bu olay daha da farklılaşmaya başladı. Pandemi e, dünyada ticaret kültürünü değiştirmeye başladı. Artık ticaret e, özellikle Çin, Amerika'da Çin'in arasındaki e, sıkıntılar, e, işte biliyorsunuz bir, bir dönem e, Çin'den gelen şeylerin, navlunların artış artması, e, e, navlunun artmasından dolayı e, pazarların bir kısmını bu tarafa doğru, özellikle Avrupa pazarı e, Türkiye'ye doğru, bize doğru e, daha geniş bir şekilde dönmeye başladı. Tabii biz filtre sektöründeyiz. Sorduğumuz zaman, size de sorduğumda biz acaba filtre ithalatçısı mıyız, ihracatçı mısınız diye sorduğumuzda siz de bana filtre ihracatçısıyız diye diyorsunuz. Ben bunu birçok insana soruyorum. Hatta filtre işi yapan birçok meslektaşıma, arkadaşıma, iş adamına da soruyorum. Onlar da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki biz filtre ihracatçısıyız. Maalesef ki öyle değil. Ee, <clears throat> neden öyle değil? Biz e, yaklaşık altı yüz elli milyon dolar civarında bir ihracat yapıyoruz. Yani bütün filtre sektörü altı yüz elli milyon dolar civarında bir ihracat, ihracat hacmimiz var. Bunun yanında e, maalesef ki bir milyar yedi yüz küsür bin dolar ithalatımız var. Almanya dünya filtre dünya filtre e, hacmini seksen beş seksen beş milyar dolar civarlarında, seksen beş milyar dolar civarlarında dünyada bir filtre hacmi var. Bu hacmin büyük bir kısmı Avrupa'da. Yani dünya haritasına baktığımız zaman e, en çok filtre ihracatçısının Avrupa ülkeleri olduğunu görüyorsunuz. En çok filtre ithalatçısının da Avrupa ülkeleri olduğunu görüyorsunuz. Almanya yıllık yaklaşık yedi milyar dolar filtre ithal ediyor. Bakın çok önemli bir veri. yedi milyar dolar bir filtre ithal eden bir ülke ne kadar ihracat yapıyor?
on yedi milyar dolar. Türkiye'ye tekrar döndüğümüzde bizim yaptığımız ihracatın yaklaşık üç katını biz yurt dışında ithal ediyoruz. Milli ve yerli politikasını devlet olarak, hükümet olarak ve insanlar olarak bunu iyi bir iyi bir anlatıp yaymamız gerekiyor. Bunun için aslında bir çok hızlı bir şekilde filtrelerin, filtrecilerin kendi arasında örgütlenmesini öneriyorum. Yani biz filtreciler olarak bir araya geldiğimiz zaman daha büyük işler yapabileceğimizi, birbirimize rekabet etmekten çok dışarıdaki dışarıdaki dışarıdan gelen filtrelerle ilgili bir rekabete girmemiz gerektiğini, İskenderun'da çok büyük bir laboratuvarın laboratuvar sisteminin kurulmuş olması, dış ticaretle ilgili uzman yetiştiren üniversitelerle görüşmemiz gerektiğini. Biliyorsunuz bizim en büyük e, tüketim kalemlerinden biri olan kağıt. Kağıt da Türkiye'de üretimi yok. Kağıt üretimiyle ilgili belki bir Türkiye'de üretimiyle ilgili bir çalışma yapılabilir. Ee, ama şu anda bizim ivedilikle, ivedik, ivedi bir şekilde bir araya gelip bütün filtreciler olarak bir e, acil eylem planı oluşturup e, Ticaret Odası Başkanlığı'nda olur veya e, kendi bünyemize acil eylem planı oluşturup bir an önce e, rakabet, rakabet etme şansımızı artırmamız gerektiğini, e, Türkiye'deki bütün filtre tüketicilerine, bütün e, son kullanıcılara kendi sesimizi duyurmamız gerektiğini, bizlerin de aslında e, bu aldığınız, orijinal dediğiniz birçok e, filtreyi bizler kendi ülkemizde ürettiğimizi, onlardan daha iyi üreteceğimizi, daha iyi bir marka çıkaracağımızı, bunu bununla ilgili de bir e, çalışmanın ivedi bir şekilde yapılmasını tercih ederim.